Merhaba arkadaşlar. Bir monopol sorusuyla yine beraberiz. Sorumuz arkadaşlar aslında çıkmış soruların içinde de görebileceğiniz bir soru tipi. Ee, okuyunca daha iyi anlayacaksınız, hatırlayacaksınız. Tekelci bir firmanın marjinal maliyeti sabit ve neymiş hocam? onmuş. Firmanın karşılaştığı talep fonksiyonu ise P eşittir yüz eksi Q olduğuna göre diyor tekelin yol açtığı refah kaybı kaçtır? Bildiğiniz gibi refah kaybı, tekelin yol açtığı refah kaybının ana nedeni tekelcinin tüketici rantını ne yapması hocam? Azaltmasıdır. Tekelci mutlaka tüketici rantını ne yapar hocam? Azaltır. Hatta yapmış olduğu fiyat farklılaşmasına göre tüketici rantını sıfıra kadar da ne yapabilirdi? Düşürebilirdi. Madem tüketici rantı azalıyor, o zaman kesinlikle ne oluyor hocam? Refah kaybı oluşuyor. Devlet de zaten e, tekele neden müdahale eder sorusunun cevabı da yol açmış olduğu arkadaşlar refah kaybıdır. Şimdi e, bu soru bilindik bir soru. Ben bu soruyla beraber aslında size bilgi de ne yapmış olacağım hocam? Aktarmış olacağım. Öncelikle hikayenin geçtiği arkadaşlar e, grafiği ne yapalım biz? Size çizelim. Şimdi e, burada dikkat etmemiz gereken e, olay şudur aslında. Bir tekelcinin talep eğrisi hatırlarsanız nasıldı hocam? Negatif eğimliydi. Yani talep fonksiyonumuz hem ortalama hasıla fonksiyonumuza eşitti öyle mi? Hem de fiyatı bize ne yapıyordu hocam? Veriyordu. Ve e, marjinal hasıla ile ortalama hasıla arasında hatırlarsanız hani alfaya iki alfa şeklinde bir eğim farkı vardı. Bu da neydi hocam? Marjinal hasıla eğrisi. Şimdi geldik en önemli kısma. Burada marjinal maliyeti öyle mi? Marjinal maliyeti ne yapmış hocam? Ee, sabit ve on olarak vermiş. Sabit ve on olarak vermiş. Demek ki Q kaç olursa olsun marjinal maliyet ne olmuyormuş hocam? Değişmiyormuş. Q kaç olursa olsun marjinal maliyet değişmiyormuş. Bu çok önemli. Demek ki Q'dan bağımsız. O zaman marjinal maliyet fonksiyonu arkadaşlar şurada bir yerde sabit. Yani marjinal maliyet eğrimiz yatay eksene paralel. Şimdi dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar şu. Monopolcu firmanın, bak dikkat, monopolcu, monopolcu firmanın, doğru mu? Firmanın, firmanın denge noktası ya da kar maksimizasyonu noktası arkadaşlar hatırlarsanız marjinal hasıla eşittir marjinal maliyet. Tam rekabetçi firmada ise tam rekabet tam rekabet piyasasında firmanın arkadaşlar firmanın firmanın denge Denge noktasında ise ayırt edici unsur arkadaşlar ortalama hasılayla marjinal maliyetin olması hocam birbirine eşit olmasıydı. Şimdi refah kaybını ancak tam rekabetle mukayese ederek bulabiliriz. Şimdi bu noktada arkadaşlar şunu görmemiz gerekiyor. Bize ortalama hasılayı zaten vermiş soruda. Yani bir talep fonksiyonu vererek aslında bize ortalama hasılayı vermiş. Ortalama hasılayı verdiği için biz rahatlıkla tam rekabet piyasasında denge oluşsaydı nerede oluşurdu ve kaç adet mal üretirdi kısmını bulabilirdik. Fakat burada esas önemli olan monopolcu firmanın denge noktasının nerede oluştuğu. Bu anlamda arkadaşlar hatırlarsanız şöyle bir cümlemiz vardı. P eşittir yüz eksi Q dediğimizde bu aynı zamanda ortalama hasılaydı. Ve marjinal hasılanın eğimi ortalama hasılanın eğiminin iki katıydı arkadaşlar. Bu anlamda gördüğünüz gibi ortalama hasılanın eğimi bir, Q'nun önündeki katsayı. O zaman marjinal hasıla ne olur dediğimizde yüz eksi iki Q olur arkadaşlar. Yani marjinal hasılayı bu şekilde ne yapıyoruz? Buluyoruz. Bizim için en değerli hani bilgi buydu şu an itibariyle bu soruyu çözebilmek için. İkinci önemli olan şurayı ne yapmamız lazım hocam? Eşitlememiz gerekiyor. Mesela burayı artık biliyoruz. Marjinal hasıla hocam. yüz eksi iki Q eşittir zaten arkadaşlar marjinal maliyet neydi hocam? on. Onu bu tarafa attığımızda Q'nun kaç olduğunu göreceğiz. Arkadaşlar kırk beş olduğunu göreceğiz. Yani monopolcu firma marjinal, dikkat, marjinal maliyet ile marjinal hasılanın birbirine eşit olduğu şuradaki A noktasında ne olmuş arkadaşlar? kırk beş birim üreterek dengeye gelmiş. Peki tam rekabetçi olsaydı ortalama hasılayı bize vermişti. Talep fonksiyonumuzun aynısıydı arkadaşlar, aynısıydı. E, ve bu yüz eksi Q eşittir arkadaşlar. Zaten marjinal maliyetimiz kaçtı? ondu. Buradan Q kaç geliyor hocam? doksan geliyor. Zaten arkadaşlar bu alfaya iki alfa olduğu için tam şurada B noktasında arkadaşlar tam rekabet piyasasındayken üreteceği miktarın kaç olduğunu görecektik hocam. doksan olduğunu görecektik. Şimdi aslında monopolcu doksan tane malı on liraya üreteceğine kırk beş tane malı çok daha yüksek bir fiyata ne yapmış hocam? Piyasada satmış. Yani tam rekabetçi firma gibi davransaydı doksan tane mal üretecekti, on liraya satacaktı. Fakat şimdi arkadaşımız kırk beş tane üretmiş ve belli on liradan daha yüksek bir fiyata ne yapmış hocam? Satmış. Bu anlamda arkadaşlar monopolcunun kaça sattığını anlamak istiyorsak şurada kırk beş tane malı getirip talep eğrisine ne yapmamız lazım hocam? Değdirmemiz gerekiyor. Yani şu C noktasında ki fiyatı bulmamız gerekiyor. Şimdi C noktasındaki fiyatı bulabilmek için talep fonksiyonumuz yüz eksi Q idi. Ben getirip arkadaşlar eğer Q yerine monopolün ürettiği kırk beşi yani üretim miktarını yazarsam Arkadaşlar buradan fiyatın kaç olduğunu buluruz arkadaşlar. elli beş olduğunu buluruz. Yani monopolcu arkadaşımız tam rekabetçiye göre tam rekabetçiye göre daha az malı daha yüksek fiyatına ne yapmış hocam? Satmış. Tabii ki tüketici rantı olmuş hocam? Azalmış. Şurada e, ilk duruma göre tam rekabete göre ölçtüğümüzde arkadaşlar şu üçgen, şu gösterdiğim üçgen tam rekabet durumunda oluşan tüketici rantı. Eğer monopolcu durum olsaydı tüketici rantı şuradaki küçük üçgene kadar ne olmuş hocam? Düşmüş. Bu küçük üçgen ile büyük üçgen arasındaki şu yamuğun alanı kadar olan fark arkadaşlar tüketici rantından azalmış. Tüketici rantından azaldığı gibi arkadaşlar şuradaki üçgen kadar da ne ortaya çıkmış hocam? Bir refah kaybı oluşmuş. Yani şurada gördüğümüz üçgen bize neyi verecektir hocam? Refah kaybını verecektir. Demek ki monopolcu burada bir refah kaybına neden olmuş. Zaten soruda da refah kaybı kaçtır diye ne yapıyor hocam? Soruyor. Refah kaybını bulabilmek için üçgenin alanını bulmak yeterlidir. Refah kaybı eşittir dediğimizde üçgenin kenarları çarpı, öyle mi? Kenarları çarpı bölü iki arkadaşlar. Kenarlarını birbiriyle çarpıyoruz ve ikiye ne yapıyoruz hocam? Bölüyoruz. Şurası fark ettiyseniz elli beş ile on arasındaki fark, yani kaç hocam? kırk beş. Şurası da kırk beş ile doksan arasındaki fark, yani yine kaç hocam? Burası da kırk beş. Bölü iki dersek refah kaybını ne yaparız hocam? Buluruz. Burada da cevap arkadaşlar bin on iki buçuk olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz e, grafiği doğru çizersek, hedefe yönelik e, buradaki bilgileri doğru kullanırsak arkadaşlar, M C'nin sabit olduğunu unutmazsak, bu çok önemliydi sorunun içerisinde, rahatlıkla bu sorunun içerisinde ne yapabiliyoruz hocam? Çıkabiliyoruz. Burada birçok soru sorulabilirdi. Son durumda tüketici rantı kaçtır, monopolcunun kazancı kaçtır gibi arkadaşlar farklı sorularda sorulabilirdi. Biz grafiği doğru çizersek çözemeyeceğimiz herhangi bir soru söz konusu değil. Gördüğünüz gibi sorumuzun da cevabı kaç hocam? bin on iki buçuk. Evet, diğer bir monopol e, sorumuz biraz daha ilginç bir soru hocam. Neden? Çünkü sorunun sonunda sorduğu şey başka, alışılagelmişin dışında bir soru. Şimdi e, bir monopolcu varmış, karşılaştığı talep fonksiyonu buymuş arkadaşlar. P eşittir on iki eksi sıfır nokta beş Q. Evet. Bu monopolün toplam maliyet fonksiyonu da e, toplam T C eşittir üç artı Q kare imiş. Buna göre diyor, dikkat. Buna göre sorunun sonuna dikkat edin. Kar maksimizasyonu anında, kar maksimizasyonu anında arkadaşlar monopolcu rantı kaçtır diyor. Monopolcu rantı kaçtır? Şimdi bizim tabii önce monopolcu rantı nedir onu bilmemiz gerekiyor ama biz gerekli düzenlemeyi yapacağız. Önce kar maksimizasyonu anını bir çözeceğiz. Kar maksimizasyonu anını çözdükten sonra da arkadaşlar rahatlıkla monopolcu rantını bulacak, bulacağız. Monopolcu rantının ne olduğunu az sonra size göstereceğiz. Şimdi e, soruyu çözerken arkadaşlar öncelikle şurayı bir bilmenizde fayda var. Hatırlamanızda fayda var daha doğrusu. E, kar maksimizasyonu. Kar maksimizasyonu anında biliyorsunuz monopolcu marjinal hasıla eşittir marjinal maliyet idi. Bu eşitlik söz konusuydu. Biz bu eşitliğe göre kar maksimizasyonu anını ne yapabiliriz hocam? Görebiliriz. Bize ne lazım arkadaşlar burada? Bir e, marjinal hasıla lazım, bir de marjinal maliyet lazım. Bizim e, marjinal hasılayı bulabilmek için önce nereden başlamamız lazım hocam? Talep fonksiyonu başlamamız lazım. E, burası on iki eksi sıfır nokta beş Q. Yani burası aynı zamanda hatırlarsanız ortalama neydi hocam? Hasılaydı. Marjinal hasılanın eğimi, marjinal hasılanın eğimi ortalama hasılanın eğiminin yani e, talep denkleminde yer alan şuradaki Q'nun önündeki şu sayının iki katıydı. Yani o zaman marjinal hasıla fonksiyonumuz on iki eksi Q olacaktır arkadaşlar. on iki eksi Q olacaktır. Bu e, bizim marjinal hasıla fonksiyonumuz. E, marjinal maliyete gelince biliyorsunuz toplam maliyet fonksiyonu neydi hocam? E, türeviydi. Marjinal maliyet fonksiyonumuz eşittir toplam maliyet fonksiyonunun arkadaşlar Q'ya göre neydi hocam? Türevidir. Bu noktada da arkadaşlar toplam maliyet fonksiyonunun türevi. Toplam maliyet fonksiyonumuz neredeydi hocam? Şuradaydı gördüğünüz gibi. üç artı Q kare. üç artı Q kare. üçün türevi kaçtır hocam? sıfır. Q karenin türevi de iki Q'dur. Demek ki e, marjinal maliyet fonksiyonumuz yani toplam maliyet fonksiyonu türevi de arkadaşlar kaçmış? iki Q imiş. Şimdi bunu bulunca birbirine ne yapabiliriz hocam? Eşitleyebiliriz. O zaman hani denge anı için arkadaşlar marjinal hasıla eşittir marjinal maliyet dersek biz marjinal hasılayı az önce bulduk arkadaşlar. on iki eksi on iki eksi Q idi. Marjinal maliyeti de az önce bulduk. Yine iki Q idi. Bu noktada on iki eşittir üç Q olur ise Q kaçtır hocam? Tam denge anında kar maksimizasyonunda Q kaçmış üretim miktarı arkadaşlar? dörtmüş. Şimdi bu Q'yu bulduktan sonra artık soru bizim için arkadaşlar kolay hale geldi. Şimdi burada arkadaşlar size bilgi vereceğiz. Hocam monopolcu rantı nasıl bulunur dediğimizde monopolcu rantı basit bir formülle bulunur arkadaşlar. Q çarpı P eksi yani fiyat eksi marjinal arkadaşlar maliyettir. Bu formülle biz monopolcu rantını rahatlıkla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Böylece artık Q'yu biliyoruz. Q'yu biliyorsak arkadaşlar aslında P'yi de biliyoruz. M C'yi de biliyoruz anlamına gelir. Bu durumda biz önce fiyatı bir bulalım.
Fiyat eşittir talep fonksiyonunu hatırlarsanız arkadaşlar on iki eksi on iki eksi sıfır nokta beş Q idi. Bu durumda biz Q yerine bulduğumuz Q yazarız arkadaşlar. Kaç? dört yazdığımızda buradan fiyatın kaç geldiğini göreceksin. dört çarpı sıfır beş iki, on iki eksi iki on. Demek ki satış fiyatı kaçmış arkadaşlar? onmuş. Tabii o anda bir de neyi bulmamız lazım arkadaşlar? Marjinal maliyet bulmamız lazım. Marjinal maliyet neydi hocam? iki Q idi. iki Q. Biz burada yine Q gördüğümüz yere kaç yazacağız arkadaşlar? dört yazacağız. dört yazdığımızda marjinal maliyetinde kaç olduğunu göreceksiniz hocam. sekiz olduğunu rahatlıkla göreceksiniz. Aslında biz Q'yu bularak soruyu da ne yapmışız? Çözmüşüz. Şimdi geldik arkadaşlar şu formülde yerine yazmaya. Q kaçtı hocam? dört. Peki P'yi kaç bulmuştuk? on. Doğru mu? M C'yi kaç bulmuştuk arkadaşlar? sekiz. on eksi sekiz iki. dört çarpı iki arkadaşlar kaç yapacaktır? sekiz yapacaktır. Gördüğünüz gibi bu soru çok zor bir soru değil. Monopolcu rantı formülünü de biliyorsak rahatlıkla bu sorunun içinden ne yapabiliriz hocam? Çıkabiliriz arkadaşlar. Ee, bu tür sorularda bilgi gerekiyor. Bazı bilgiler olmadan bazı soruları çözmek çok zordur. Bu ve buna benzer soruların arkadaşlar çözümünü daha derinden görebilmek adına paylaştığımız videoları anında izleyebilmeniz adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.